Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere su böreği tadında oklava kullanmadan çok kolay bir yöntemle dışı çıtır, içi ise tel tel ayrılan börek hazırladım. Buyurun tarife geçelim. İyi seyirler. Tabağımın içerisine öncelikle bir su bardağı ılık süt ve bir su bardağı ılık su alıyorum. Daha sonra üzerine bir çay bardağı kadar yoğurt ilavesi yapıyorum. Daha sonra üzerine bir tane yumurtanın beyazı sarısını üzeri için ayırdım. Ve bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptıktan sonra güzel bir şekilde karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra unumu ilave ediyorum. Toplam olarak 6 su bardağı un kullandım. O miktar mutlaka sizlerde farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hamurun içerisinde yoğurt kullandığımız için arkadaşlar ele yapışacaktır hafiften. Lütfen 6,5 su bardağından fazla un ilavesi yapmayalım. Aksi takdirde hamurumuz sert olacaktır. Hamurumu toparladıktan sonra üzerine 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum ve güzel bir şekilde yoğurmaya başlıyorum. Dilerseniz zeytinyağı yerine normal ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Hamurumu güzel bir şekilde yoğurduktan sonra toparlıyorum tabağımın içerisinde ve daha sonra mutlaka 15 dakika beklemeye bırakıyorum. 15 dakikanın sonunda hamur güzel bir şekilde dinlendi. Üzerini açıyorum. Hafif bir şekilde un serpiyorum. Elimize yapışmaması için. Daha sonra rulo şeklinde yapıyorum. Ve 6 eşit parçayı kesiyorum. 6 parçayı kestikten sonra 2 tane bezeyi üst üste getiriyorum ve tek beze yapıyorum. Beze yaparken lütfen elimizden geldikçe pürüzsüz olmasına özen gösterelim. Daha sonra geriye kalan 4 tane bezemizi gördüğünüz şekilde 2 tane parçayı kesiyorum. Toplam olarak 8 tane küçük beze ve bir tane büyük beze elde ettim.
Büyük bezemiz böreğimizin alt tabanını oluşturacaktır. Gerçekten çok lezzetli bir börek tarifi oluyor. Su böreği tadında mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Üstelik yapımı da oldukça kolay. Oklava bile kullanmadan gerçekten çıtır çıtır bir börek elde ediyoruz. Bezelerimi tabağımın içerisine alıyorum. Üzerlerini mutlaka kapatıyorum. İlk yaptığım bezeden açmaya başlıyorum. Tezgahımın üzerine bir miktar un serpiyorum ve sadece pasta tabağının büyüklüğünde küçük bezelerimi açıyorum. Daha fazla büyütmenize hiç gerek yok. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu beğeniyorsanız beğeni vermeyi unutmayın lütfen. Geri dönüşlerinizi mutlaka video ile ilgili bekliyorum. Gerçekten fikirleriniz benim için çok değerlidir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Küçük bezelerimi açıp kenara bıraktıktan sonra büyük bezemi açmaya geçiyorum. Aynı şekilde öncelikle elimle, sonrasında bir merdane yardımıyla büyütüyorum. Özellikle merdane ile açarken arkadaşlar ara sıra un serpmeyi unutmayalım. Tezgahımızın üzerine yapışma olmasın. Açtığım küçük bezeleri üst üste koymadım arkadaşlar. Hamurda yoğurt olduğu için yapışma olacaktır. Lütfen sizler de üst üste bırakmayın. Gerçekten hamurun kıvamı o kadar güzel ki hiç yormadan bizi açılıyor. Açabildiğimiz kadar açalım. Ne kadar incecik yaparsak bir o kadar çıtır çıtır börek elde etmiş oluruz. Daha sonra 125 gram kadar tereyağı erittim. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edip gördüğünüz şekilde bezelerimi yağlıyorum. Tam ortasına küçük bezeyi yerleştirip yağımdan sürdüm. İç harcı olarak beyaz peynir kullandım. Dilediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Biraz maydanozla birlikte karıştırdım. Her katına öncelikle yağ, daha sonra peynir ekliyorum. Peynirli börek hazırladım. Ancak sizler dilerseniz ıspanaklı veya kıymalı börek de hazırlayabilirsiniz. Ama gerçekten bu böreği mutlaka deneyin.
Hem pratik hem de bir o kadar lezzetli. Herkes kolaylıkla hazırlayabilir. 8 tane bezemi aynı şekilde aynı yöntemle hazırladım ve bitirdim. Daha sonra bir kesme aparatı yardımıyla gördüğünüz şekilde 6 parçayı kesiyorum. Kestiğim parçalardan böreğimin üzerini kapatıyorum ve aynı şekilde tereyağı sıvı yağ karışımından sürüyorum her katlama aşamasında. Kanalımın içerisinde birçok börek tarifi bulabilirsiniz. Şekerli ve tuzlu börek tarifi yazarsanız rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz şekilde böreğimi yapmaya devam ediyorum. Özellikle bu kısımları biraz hızlandırarak sizlere gösterdim. Son katını da yapıyorum ve daha sonra güzel bir şekilde böreğimi düzeltiyorum. Dilerseniz tam bu aşamaya geldikten sonra tabağın içerisine alıp buzdolabına kaldırarak sabahta pişirebilirsiniz. Hiç sorun olmayacaktır. Ben şu anda pişirdiğim için sadece 25 dakika bekletiyorum dolabın alt kısmında. 25 dakikanın sonunda tepsimi güzel bir şekilde yağlıyorum ki böreğim güzel bir şekilde açılsın. Böreğimi tepsinin içerisine alıyorum ve elimle büyütmeye çalışıyorum. Büyük boy tepsi kullanmanızı tavsiye ederim. Gerçekten bu börek oldukça bereketli. Bu aşamada özellikle her tarafın eşit olmasına özen gösterelim. Ayırdığım yumurtanın sarısının üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Güzel bir şekilde karıştırıp böreğimin üzerine sürüyorum. Güzel bir şekilde pişmesi için çatalla delikler açıyorum. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınıma gönderiyorum. Kontrollü bir şekilde pişirelim lütfen. Yüksek ateşte pişirmeyelim. Aksi takdirde yüzeyi pişer, içi hamur kalır. Böyle içini çeke çeke pişirmeye özen gösterelim.
Ve şu böreğin güzelliğine bakar mısınız? Gerçekten inanılmaz derecede hem kolay hem de bir o kadar lezzetli. Bu börek tarifini sizler de deneyin. İlk sıcağı çıktıktan sonra dilimlere kesip sizler için hemen servis ediyorum. Su böreğin tadında harika bir börek tarifi sizler için sundum. Umarım beğenmişsinizdir. Fikirlerinizi mutlaka bekliyor olacağım. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Videomu izleyip vakit ayırdığınız için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum.